Bir hikayemiz var. Adı Cemil.
Anne, kuşumuz konuşuyor. Ne zaman almıştık?
Bir yıl oldu canım.
Babacık babacık.
Babacık babacık.
Demek sen bir yaşındasın Cemil. Seni çok, sen çok güzelsin.
Bu kuşun gelmesi çok iyi oldu. Cıvıltısı sabahları sanki bahçedeymişim gibi hissettiriyor. Yemyeşil bir ormanda hissediyorum. Oh, bir de temizleme derdi olmasa. Çok tüy döküyor.
Biraz özgür bırakalım, uçsun evin içinde hayatım. Ne güzel bir fikir değil mi?
<laughs> Hmm, bu hiç güzel bir fikir değil sanki. Allah kahretmesin, bu kuş nereden çıktı? Kaka yaptı kafamı. Hmm.
Hayır, kedi var. Beni bir yer bırakma. Beni yer bırakma. Burası olmaz.
Miau, miau.
Olmaz.
O benim yemeğim. Miau. Tabii kuş seslenirken bunu cik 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 olarak anlaşılıyordu bu sözleri. Son anda kızı Melis kediyi gördü ve annesine seslendi.
Ne yapıyorsun anne ya? Kedi yiyecek.
Miau, miau. Kıza yakalandım. Olamaz. Hay Allah, bu kedi nereden çıktı? Çekil şuradan, çekil.
Kuşum benim. Bundan sonra hep benimlesin. Benim o odamda kalacaksın.
Dinlediğiniz için teşekkürler.